Ben bu gece belki de bu hayat dediğiniz hüzünlü bir intihardı cümlesine sarılmak istemiyorum. Sadece bu gecelik öleceğimi düşünmek, öldüğümü hayal etmek istemiyorum. Bu sığındığım yalnızlık iyidir palavrasından kendimi bir gecelik soyutlamak istiyorum. Onca yaşanmışlığım beni affetsin ama ben bu gece derin derin uyumak istiyorum. Kalbime ağrı yapan sızılarımdan kurtulmak, yüzüme baktığımda kendimle hiç durmadan ettiğim kavgalarla vedalaşmak, geçmişteki keşkelerime küfür etmek istemiyorum. Mümkünse eğer bir yudum mutlu olmak istiyorum bu gece. Anneme olan tahammülsüzlüğüme, babama olan öfkeme son vermek. Hatta ben bu gece tüm dünyaya bir ders vermek istiyorum. Dün olsa bunu bir halat ipi ve bir sandalye yardımıyla yapardım. Hayır. Birazdan beynimi şiirler yazdığım o dram defterimle birlikte ateşe vereceğim. Çünkü geceleri biraz olsun uyuyabilmek için yatakla savaş içinde olmaktan bıktım. Ben bu gece tüm doğrular ortaya çıksın istiyorum. Mesela devletler tüm insanlığı kandırdığını itiraf etsin. Her annenin kutsal olmadığı konuşulsun. Kadınları öldüren canilerin bunu aşka bağlamasının hastalık olduğu haberlerde çıksın. Mesela bir çocuk babasından gizli sigara içmesin. Bu gece her şey pozitif olsun istiyorum. Polis eylem yapan halkı dansa kaldırsın. İstiklal Caddesi'nde öpüşen çiftler aşkla alkışlansın. Sevdiğim adamın çocuğu bana benzesin istiyorum. Bu gece kendimi heba etmeden, hiçbir şey düşünmeden sadece uyumak istiyorum. Sadece uyumak. Eyvallah.